Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bad Parenting oynayacağız. Ne demek kötü ebeveynlik? Hemen başlayalım o zaman. Türkçe dil seçeneği varmış. Hemen ekleyelim. O şarkı güzel sarıyor.
Come back to old Yazoo.
Evet. Anne eve yine geç geldin diyor. Hadi ama işimle meşguldüm. Bana biraz anlayış gösterir misin? Ama bugün benim doğum günüm diyor. Ah, ah, tabii ki bunu biliyordum diyor. O zaman hediyem nerede diyor. Ah. Daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu diyor. Bay Kızıl Surat osuran çocuklara doğum günü günlerinde uykuya daldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış diyor. Gerçekten mi? Tabii diyor. Eğer hediyeni almak istiyorsan doğruca yatağa gitmen gerek. Hemen yatağa gidiyorum anne dedi. Oha tipe bak. Oğlum babamız neymiş lan? Yine çocuğu kandırıyorsun. Bu eve kaçıncı geç gelişin diyor. Çalışıyorum ve vardiyam geç bitti diyor. Saçmalık diyor. Hala benim bir aptal olduğumu düşünüyorsun değil mi dedi. Ey küçük pislik odana dön. Oha çok ağır lan. Orada dikilip yetişkin muhabbetlerine kulak misafir olma. Tamam. Abi şunun hassasiyeti çok değişik ya. Ha, babamız şeytan falan herhalde abi, tipe bak. Görüntü çok pikselli pikselli. Bu bizim odamız mı? Oğlum, o da çok şey ya, değişik yemin ederim. Koridorla oda arasında büyük bir fark var ya. Koridor odadan daha büyük abi. Lan korktum. Ah. Kim geliyor? Babamız falan mı geliyor? Lan bu babamıza benzemiyor oğlum. Bismillah. Bay Kızıl Surat falan mı?
Lan daha demin o dolaba falan mı girdi? O dolaba mı girdi lan yoksa? Bu ne? Aa, bu Baykızı Suat'tan bir hediye mi diyor? Yok artık diyor. Aldık. Ne haber ben on diyor. Dol. Ne, konuşabiliyor musun sen dedi. Tabii ki, çünkü ben sihirle yaratıldım diyor. Adım ve görünüşüm bile benimle aynı diyor. Aynen öyle, ustam beni sana özel yarattı dedi. Ama boyunun biraz gevşemiş gibi gözüküyor dedi. Sorun değil, ustam bazen hatalar yapar. Hatta bu diğer oyuncak bebeklere kıyasla küçük bir kusur diyor. Artık asıl önemli olan şey senin en iyi arkadaşın olacak olmam dedi. Kulağa harika geliyor. Benimle bir şeyler oynamak ister misin dedi. Ustam oyuncaklarımı gardıroba sakladı dedi. Onları bana getirir misin? Hemen gidelim gardıroba. Gardırop kilitli abi. Zaten buraya balkızı falan girdi. Gardırop hala sıkışmış mı diyor. Tekrar deneyebilir misin? Deneyelim. Elimden geleni yaptım, açamıyorum dedi. Başka bir şey yapmak ister misin dedi. Acıktım. Sen bir oyuncak bebeksin, yemek yiyebiliyor musun ki dedi. Hayır, yemeği yiyecek olan sensin. Ama ben de yediğin her şeyi hissedebiliyor olacağım dedi. Ustam senin bütün algını ve duygularını bana bağladı. Bu yüzden seni kolaylıkla anlayabilirim dedi. Oha, bu harika. Tamam, yemeği bak alalım o zaman. Bu notmuş annemizden. Mam yazıyor. Bu kağıdı gecenin saat 1'inde okuyorsun değil mi? Uykucu. En sevdiğin yemeği hazırladım ve buzdolabına koydum. Bu yüzden yemeden önce ısıtmayı unutma. Ayrıca son zamanlarda yemek yemeyi ihmal ettiğini fark ettim. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden lütfen kendine dikkat et ve beni endişelendirme. Bir şey daha. Yemek yedikten sonra ilaçlarını almayı unutma. Tamam. Açalım dolabı. Elinde bir tane bir şey var. Alıyoruz. Yemeği koyalım buraya. Isıtmamız mı gerekiyor? Tamam. Abi arkamızdan oyuncak fırlarsa falan var ya, altıma sıçarım ha. Çok çabuk oldu. Tamam, yemek yiyelim o zaman. Hemen. Nasıl yiyeceğiz abi? En sevdiğin yemek bu demek. Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin dedi. Evet lütfen. Tamamdır, bu tabaktaki yemeğin asla tükenmemesini sağlayacağım. Yemeğini her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek. Oha. Oğlum bu kuru fasulye değil mi lan? Kuru fasulye.
Şaşıracak değil mi? Vay, müthiş bir şey bu. Başka neler yapabiliyorsun? Oha, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum içme sesi geliyor lan. Kim içiyor bunu? Bunu korktum lan. Bekle, sesini kısacağım. Çok çok sesli abi. Bayağı sesli. Ses 10 yeter mi? Ne oldu öyle bilmiyorum, sen tahmin et. Eyvah şişe, babam beni mahvedecek. Umarım hala uyuyordur. Baban mı? Onun hakkında endişelenme. Ustam babanı uzak bir yere götürdü. Ne dedin sen? Dedi ve babasının odası burası mı? Doğru burada. Babam nerede? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Neden? Çünkü baban kötü biri. Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor. Ve ebeveynler senin gibi çocukları korumak için ustam tarafından uzağa götürülürler. Ama bu kadar çok fazla, babam bunu hak etmiyor. O kötü biri. Hayır değil. Lütfen babamın gitmesine izin verin, yalvarıyorum. Pekala pekala ama ustamın hiç hoşuna gitmeyecek. Babanın tutulduğu yer buradan çok uzakta. Geç olmadan onu kurtarmak için kısa yolu kullanman gerekecek. Bana yolu gösterir misin? Kısa yol senin gardırobun içinde. Abi gardırop hala sıkışık büyük ihtimal ya. Hala açamıyor musun dedi. Tamamıyla hayal kırıklığı. Sanırım ebeveynlerinin gardırobunu kullanmamız gerekecek. Tamam. Gidelim o gardırop kullanalım o zaman. Bilirsin ki bu gardıroplar portal işlevi görebiliyor. Seni istediğin yere götürebilir. Babanın tutulduğu yerde dahil. Bir dene bakalım. Tamam. Hiçbir şey yok abi. Evet, hiçbir şey yok. Aa doğru, unutmuşum. Bu kısa yolu aktifleştirmek için birkaç şey yapman lazım. Babanın radyosunu getir ve gardırobun önüne yerleştir. Babamın radyosu bu mu? Bu radyo asansör düğmesi gibi çalışacak. İlk önce bir frekans seçmen gerekiyor dedi. Eğer doğru frekans seçersen kapı gitmen gereken yere açılacak dedi.
Bu ama lan. Görünüşe göre burası değilmiş. Hadi bir daha deneyelim. Bu ne oğlum? Kapa şunu. Jumpscare yiyeceğiz gibi lan. Kapa kapa. Bu ne? Bu değil ya bence. Bu hiç değil ya. Sanırım bu doğru kapı. Nasıl doğru kapı lan? Buradan geçmem ben abi. Buyur içeri adım at. Ben burada kalıp eve göz kulak olacağım dedi. Tamam. Bismillah. Allah bilir ne olacak ya. Bu ne? Merhabalar dedi Cat. Babamı arıyorum. Babanı tanımla. Babamın adı Bruce. Biraz bekleyin dedi. Bakıyor şu an. Burada bir sürü Bruce var. Başka bir detay var mı? Bahsettiğim Bruce iyi bir Bruce mu yoksa kötü bir Bruce mu? Babam çabuk sinirlenen biriydi. O kötü bir Bruce yani. Bakalım, bir bakalım. Burada hala bir sürü kötü Bruce var. Daha spesifik konuşamadım. Spesifik bir detay var lütfen. Başka neler yapardı? Genellikle bağırır. Bilgi hala yeterli değil. Bazen bana vurur. Ve tokat da atar. Ve hepsi bu kadar. Kapı arkanda. Böyle dedi ki. Ha, ödüm koptu. Siz de kimsiniz? Aynı senin gibi ailesini bulmaya çalışan çocuklarız dedi. Biz bir süre burada takılacağız. Katılmak ister misin? Üzgünüm, acelem var da. Tamam o zaman sonra görüşürüz. <clears throat> Geçelim o zaman. Oha lan, babamıza ne yapmışlar oğlum? Çok değişik bir oda. Baba, lütfen beni cezalandırmayı bırak. Benim Baba, lütfen beni cezalandırmayı bırak. O sana ne yaptı? Hadi eve dönelim yoksa Bay Kızıl Surat ikimizi de götürecek. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Babamız delirmiş herhalde. Neredeyiz abi, bu ne? Jumpscare yedik ya. Geldik. Babamız var mı abi? Geldi mi babamız? Annemiz geldi. Oğlum ne oluyor lan? Hey, ne oldu sana yazmış. Neden gardıropta saklanıyorsun? Bay Kızıl Surat babamı götürdü yazmış. Oo yazmış. Yani iyi olmuş o zaman. Dalga geçmiyorum ben. Uzun hikaye anlatmama izin ver. Oyuncak bebeğim Ron nasıldı bugün, iyi mi? Oyuncak bebek mi? Anne sen nereden biliyorsun onu? Elbette biliyorum. Bugün ilaçlarını almadığın için. Bir türlü halüsinasyonun ilk görüşün değil. Aa doğru lan, biz ilacımızı unuttuk. Her seferinde farklı bir hikaye anlatıyorsun. Ama her hikayenin ortak noktası o aptal oyuncak bebek. Önceki seferleri hatırlamıyor musun? Hayır. Of, senin sorunun ne anlamıyorum. Oğlum niye bize böyle davranıyor lan? Her neyse yatağına dön. Çoktan gece yarısı oldu zaten. Abi bir şey yok değil mi ya? Nasıl yatacağız oğlum? Allah. Oğlum bana ne yapacaksın sen? Tipe bak ya. Cin. Ne oldu öyle oğlum yazmış. İyi misin? Annemizin yatağında mı uyuyoruz? Şimdi daha iyi hissediyor musun yazmış. Evet anne. O belki sorun yok. Yarın evde kalıp seninle ilgilenmek için şimdiden izin alacağım yazmış. Gerçekten mi? Bana söz ver anne. Evet söz yazmış. Şimdi uykuna göre dönüyor. Peki anne.
Annesi gitti mi lan yoksa? Evet gitmiş abi ya. Yine bana verdiği sözü unuttu falan filan diyor. Çıkalım dışarı. Ne yapacağız ki abi? Bomboş kaldık yemin ederim. Gidelim abi, ne olacak? Dol ne olmuş lan buna? Ne oldu sana yazmış. Usta beni fena dövdü. Bunun şeyler hoşuna gitmedi. Özür dilerim, benim hatamdı. Bu arada annemi herhangi bir yerde gördün mü? Ustam onu uzağa götürdü yazmış. Gitti mi lan? Oldu işte bir şekilde yazmış. Onu durduramadım, üzgünüm. Bu aradan kaçmam lazım çünkü ustam yakında seni de götürmek için geri dönecek. Olamaz, annemi kurtarmam lazım, babamı da. Nasıl kurtaracaksın? Bana ne yaptığını görmüyor musun? Oğlum çok tatlı lan bu bebek. Bunu babamın hapishanesinde buldum. Onu yenmemize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Bunu Bay Kızıl Surat'a yenmek için gereken büyü yazmış. Hadi acele et de gardıroba girip annenin nerede tutulduğunu bul. Gardıroba gireceğiz. Acaba gardırop sıkışık mı lan ayrı? Açamıyoruz zaten. Hızlıca gardıroba gidelim o zaman. Açık lan gardırop. Girelim hadi. Elimizde büyü var. Giriyoruz. Kapı aralı. Tiplere bak oğlum, çok tatlılar lan. Büyüyünce buraya fırlat ve saklan. Koş koş kaç kaç. Buraya mı saklanacağız? Buraya mı saklanacağız yoksa? Aha Bay Kızıl Surat geliyor. Bam! Aha da patladı. Şimdi ne yapacağız abi? İçeri mi gireceğiz? Abi burası yok olmuş, kapanmış zaten. Bu ne? Bu da dol. Geri mi gideceğiz şimdi? Hiçbir şey yok. Geri gideceğiz herhalde.
Geri döndük abi. Sana ne oluyor yazmışız. Ustam yenildi. Bu yüzden bana yaptığı büyü de yok oluyor. Sen yok mu oluyorsun? Endişelenme. İstediğim şey buydu. Dışarı çıkıp ebeveynlerini görmelisin yazmış. Ah lan. Doll da gitti. Abi hikaye çok üzücü ya. Dışarıda hiç kimse yok abi. İçerideler mi? Ha, buradalar. Baba, anne. Artık özgürsünüz. <laughs> Çok özgürler cidden. Başka biriyle ilişki yaşıyorsun değil mi? Oha. Çok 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 yanlış lan. Sana işimle meşgulüm dedim. Bir tane mı tokat atacak? Bu yuvayı başka bir adam için ihmal ettin. Ona yalan söylemekle utanmıyor musun dedi. Aga öyle bir şey yoktur ya. Peki ya sen benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun? Tüm gün evde yatıp beni sömürüyorsun. Nasıl babasın sen? Ne yaparsam yapayım bu benim işim. Ben her türlü çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum. Eğer hala benim oha olduğumu düşünüyorsan sen bundan daha düşük bir haldesin. Çok ayıp lan. Oğlum bir tane daha vurdu ya. Bir kelime daha dersen iyi. Sen ve ben boşanıyoruz. Oha. Birimiz bu evden taşınması gerekecek. Birimizin bu evden taşınması gerekecek. Eğer hala burada olursan oğlumu da alıp eve terk edeceğim yazmış. Sen orada dur yazmış. Abi babamız bizi bırakacak ya. Annemiz niye gitti ki abi? Aa, bu beni dövecek yani, bir şey diyeyim mi? Fena dövecek hem de. Nasıl oturacağız lan? Çok fena dövecek abi. İçiyor içiyor vuruyor masaya. Yuh. Çok sinirli herhalde ya. Oha. Abi Bay Kızıl Surat lan bu. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Red Face. Gidiyor. Abi. Bizi mi dövecek?
Abi oraya gitmem gerekiyor mu cidden? Oha. Abi öldürecek bizi. Öldük. Mü? Boynunu kırdı abi. Oğlum nereye götürüyor lan bizi? Hayır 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 diyor. Bu gerçek olamaz. Çok üzgünüm lan. Gardırobun sanırım artık açabilirsin diyor gardırobunu. Abi dol gidiyor zaten. Abi tipimize bak ya. Titriyor lan çocuğun elleri. Bu ben miyim yazmış. Neden hiçbir şeyden haberim yoktu? Hep biliyordun aslında. Çünkü ben senin bilen tarafınım. Olanları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştın. Sonrasında da babam ve kendinin hakkını daha iyi hissedebilmek için bu hikayeler uydurdun. İçin hikayeler uydurdun. Ve benim seni gerçekliğe yönlendirmek için bir yol bulmam lazımdı. Çok denedim. Bu gerçeği olabildiğince kolay bir şekilde kabullenmen için birçok farklı yol denedim. Ve her başarısız olduğumda tahmin et ne oluyor? Tik tak, bom. Tüm anılar yok oluyor. Yine başlangıç noktasında uyanıyorsun. O da babanın seni öldürdüğü gece oluyor. Ne zamandır ölüyüm ben? 14 gündür. Oğlum 2 haftadır ölüymüşüz lan. O kadar olmuş olamaz. Peki ebeveynlerime ne oldu? Babamdan bahsedecek olursak ucuz bir motel odasında saklanıyor. Oğlum babamıza baksana ya. Baba benimle eve dön yazmış. Şimdi ne olacak abi? Peki annem o beni hala görüyor değil mi? Aynen öyle. Çünkü annen eve geç saatlerde dönüyor. Ama eğer gündüzse o zaman o da ölecekti. Oğlum yazmış. Her yerde arıyor şu an oğlunu. Bir bakmış gardırobun içinde öyle. Al.
Bu kadar mı? Polisi mi çağırdı yoksa? Polise mi gitti? Ne yaptı? Polis gelmiş. Kocanızın nerede saklandığına dair bir fikriniz var mı? Yazmış. Bir şey düşürdü herhalde lan. Az önce bir şey düşürdünüz hanımefendi dedi. Aha, harbi bir şey düşürdü. Bu nedir? Bu şey lan herhalde bizim büyüğümüz motel odasının yerine dönüşmüş. Bu motel için bir iş kartı. Ama bu benim mi emin değilim yazmış. Bu motel odasına gidecek herhalde. Katil baba tutuklanmış. Aga be. Oğlum çok üzücü lan. Aga be. Onu çağırıyorlar he. Aa lan çocuk mezarda be. Bu oyun bu değil 2002 yılında çıktı. Oha. Çocukların nasıl öldüğünü gösteriyor. Nerede saklandığını falan gösteriyor herhalde. Çok değişik be. Çocuk ateşte ölmüş. Bu bagajın arkasında. Bagajda daha doğrusu. Gardıropta. Bu da mezarda işte. Mezara koymuş. Aga be. The End. Tamam, video burada bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.